Tekrarlayan rekürrent aftların, yani tekrarlayan aftların, tekrar, evet mükerrer aftların birçok nedeni var.
Mükerrer.
Bunların en basiti travma olabilir. Devamlı ısırıyor olabilir veya diş dokunuyor olabilir. İkincisi termal yanıklar olabilir. Ee, ondan sonrası bazen tanı koyamadığımız e, enfeksiyonlar olabilir. Diş çürükleri, boğazda yerleşen e, streptokoklar, midede e, Helicobacter pylori e, veya başka hastalıkların bir belirtisi olarak olabilir. Mide bağırsak hastalıkları, Crohn gibi, e, ishalle giden başka hastalıklar. Ağızda işte Behçet'le ilgili, Reiter olabilir. E, yani reküren
Ne kadar çok
Çok hastalık olabilir.
birçok hastalık
Peki
seçenek varmış.
olabilir.
şunu soracağım.
Evet.
Mesela yani hakikaten ağzın müthiş bir dengesi var.
Evet doğru.
Bir keresinde benim bir dişimin dış kenarında böyle bir ufak kırık oldu.
Tabii.
Yanağımı ısırmaktan bir hal oldum. Yani o kadar aslında böyle ince bir denge varmış ki.
Tabii, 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 tabii.